Merhabalar, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. Bugün sizlere protein diyetinden bahsetmek istiyorum. Protein vücudumuz için en önemli besin kaynaklardan bir tanesi. O yüzden günlük beslenmemizde mutlaka proteine yer vermemiz gerekiyor. Kilo vermek isteyen kişiler özellikle günlük beslenmelerinde protein miktarını arttırdıklarında metabolizmanın hızlanmasına yardımcı olmaktadırlar. O yüzden proteinler aslında bizim için çok kıymetli besin gruplarından. Protein diyetinin temeli aslında günlük aldığınız karbonhidrat miktarını azaltıp protein miktarını arttırmaya dayalı bir beslenme programı. Proteinler enerji döngüsüne katıldıklarında harcanan enerji diğer besin gruplarına göre çok daha fazla oluyor. O yüzden de vücudumuz daha fazla kalori harcıyor. Protein ağırlıklı beslendiğimizde metabolizmamız hızlanıyor ve buna bağlı kas kütlesinde de artış oluyor. Ve bu da tabii ki de günlük yaktığınız bazal metabolizma hızının artmasına yardımcı oluyor. Bu yüzden de kilo vermek isteyen kişilere özellikle proteinden ağırlıklı bir beslenme programı uygulamasını öneriyorum. Ama özellikle de bu beslenme modelinde şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Protein içeriği yüksek olan gıdalar aynı zamanda yağdan da zengin gıdalardır. O yüzden bir profesyonel destek almanız kısa sürede daha hızlı ve etkili sonuçlar almanıza yardımcı olacaktır. Tabii ki de uzun süre protein ağırlıklı beslenildiğinde böbreklerinizi ve diğer organlarınızı yorabiliyorsunuz. Kan kolesterol seviyelerinin, kan yağlarının artmasına neden olabiliyor. Bunun dışında kalp damar rahatsızlıkları görülebiliyor. Bu yüzden protein diyeti uygularken bir uzmandan destek almanız ve günlük yemeniz gereken protein miktarı doğrultusunda yönlendirilmeniz çok daha iyi olacaktır. Bu arada günlük beslenmemizin, yani günlük aldığımız enerjinin %50-55'inin karbonhidratlardan, %12-15'inin proteinlerden ve %25-30'unun yağlardan gelmesi gerekiyor. Bu şekilde beslendiğinizde çok daha sağlıklı ve kalıcı kilo kaybedeceksinizdir ve vücudunuzdaki değişimi çok daha kısa sürede fark edebileceksiniz. O yüzden de kısa sürede hızlı ve etkili sonuçlar almak istiyorsanız protein ağırlıklı bir beslenme planı uygulayabilirsiniz. Proteinler uzun süre sindirildiğinden dolayı sizi daha uzun süre tok tutacaktır ve kilo verme diyetlerinde çok fazla tercih edilir. Çünkü tok kaldığınız için kan şekeriniz de aynı zamanda dengede kalacak ve iştah kontrolüne yardımcı olacaktır. Özellikle akşam yemeklerinden sonra aşırı bir yemek yeme isteğiniz oluyorsa ya da daha çabuk acıkıyorsanız akşam yemeklerinde bu protein hakkınızı kullanabilirsiniz.
Ama bazen bazı kişilerde de protein yedikten sonra hazımsızlık ve sindirim problemleri oluşabiliyor. Böyle kişilerin de protein hakkını öğle yemeklerinde tercih etmesini öneririm. Bu şekilde çok daha sağlıklı ve verimli geçen bir kilo verme süreci yaşayacaksınızdır. Evet, bugün protein diyetinden bahsettim. Diğer çektiğim videolardan da eğer haberdar olmak istiyorsanız ve izlemek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ve bu protein diyeti uyguluyorsanız ve bu diyetle ilgili sorularınız varsa videonun altına da yorum olarak sorularınızı benimle paylaşabilirsiniz.